Dolayı Ömer Bey'i tebrik ediyoruz. Ee, kendisini başarılarından dolayı kutluyoruz. Ancak ancak biz istedik ki kendisi aramızdayken diğer arkadaşlarımıza da bir e, fırsat verir amacıyla başarısının sırrını bize bir e, izah etsin. Ve hepimiz belki bundan bir şeyler öğreniriz ve satışlarımız artar. Vereyim mikrofonu.
Estağfurullah. O sizin teveccühünüz. Öncelikle Boydak ailesinin
Yaklaştır biraz daha.
İstikbal ve Bellona ailesinin bize vermiş olduğu imkanlardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii e, kusura bakmayın, fazla bir şey detaylı olarak anlatamayacağım.
Sırrımı veremeyeceğim diyor.
Bunlar yaşanması daha sonra sözlü olarak değil de yaşanması daha uygun olur. E, bunu daha önce de belirttim. Özveri, inanç e, tamamıyla başarıyı elde edecektir. Bu bir gerçek. Onun için e, biraz da heyecanım var. Fa- e, fazla konuşamıyorum, kusuruma bakmayın.
Şimdi Ömer Bey, hakkınızda şikayet de var yalnız. Bak, olmayan ürünleri, üretimden kalkmış ürünleri satıyor diyorlar Ömer Bey. Yani
Eleştiriye açığız abi. Eleştiri kaliteyi yükseltir, bu bir gerçek. Olmayan ürünleri satıyoruz. Zamanında çok fazla sıkıntılarımız vardı ama şu anda kesinlikle öyle bir sıkıntı yok ürünlerden dolayı e, herhangi bir problemimiz yok. Tabii sıkıntı olacaktır. Yeri geldiğinde oluyordur. E, bunu da müşteriye yansıtmamak için elimizden geleni yapıyoruz.
ama biraz tüyo ver dedin şimdi arkadaşlara yani.
Şöyle bir ucundan şey yap istersen canım.
Biraz tüyo ver sergiye.
Biraz bir.
Tatlı dil, güler yüz, iyi niyet.
Evet.
Olabilir mi?
Bir tanesini de ben söyleyeyim gözlemlerime göre.
Biz bunu gerçekleştiriyoruz genelde.
İşinde istikrarlı ve devamlı olması sürekli eski müşterilerin ona yeni müşteriler getirmesini sağlıyor.
Herhangi farklı bir şey yok.
Doğru. Başarının.
Özverili olmak lazım. Yani en azından inanç gerçekten. E, onun haricinde özveri bir takım şeylerin başarının altına imza atabiliyor.
O zaman tekrar alkışlayalım Ömer Bey.
Teşekkür ederim.